Keman ve yay üretimini uluslararası standartlara taşımak amacıyla dünyaca ünlü sanatçılarla İzmir'de bir araya geldi. Ustalardan eğitim aldı.
Akademisyenler keman ustalarıyla buluştu, ünlü sanatçılardan ders aldı. Uluslararası çalgı yapım atölye çalışmalarına bu sene keman ve yay yapımında uluslararası ödüllere sahip isimler katıldı. Usta sanatçılar program için Danimarka ve Fransa'dan geldi. Usta sanatçılar İzmir Kültür ve Sanat Eğitim Vakfı'nda Türk ustalarla atölye çalışması yaptı. Çalgı yapımcısı akademisyenlere ustalık eğitimi verdi. Atölye çalışmalarında uluslararası standartta keman ve keman yayı yapımı ele alındı. Türk müziği çalgıları restore edildi. dokuz Eylül Üniversitesi Devlet Konservatuvarı görevlisi Ufuk Güler, organizasyonun Türk ve yabancı ustalar arasındaki etkileşimi güçlendirdiğini söyledi.
Onların tecrübelerinden faydalanıyoruz diyebilirim. Bir takım kriterler var, e, yarışmaları var dünyada bu işlerin. O yarışmalarda zaten konuklarımızdan bir tanesi jüri olarak bulunan bir isim. O kriterleri öğrenmemiz gerekiyor ve o kriterlerle daha ileriye taşıyacağız.